Merhaba arkadaşlar. Bugünlük sizinle beraber kendi oyun, kendi yaptığım oyunum, ha yani ortağımla yaptığım oyunu size göstereceğim. Şimdi dur lan, bu burası değil. Arkadaşlar ben gelip arkadaşlar sonunda geldik. Şimdi size oyunumu göstereceğim. Durun. Bir saniye arkadaşlar. Hmm, buydu herhalde. Arkadaşlar bu biraz e, yükleniyor şu an, bekleyin. Yükleniyor. Oyunumuz online'dı değil mi? Online'dı herhalde. Hadi yüklen. Bu yüklen. He ye geldi. Haydi bakalım. Aha geldi benim sanat eserim. Arkadaşlar. Bakın. Bu kim mi? Kim bu? Şimdi arkadaşlar bakın. Bu Roblox'taki noob. Yani çaylak. Bir bakalım. Parkur var. O bir. Yarış reis var. Bunlar olmuyor. Ama çalışacak arkadaşlar. Silah P V P var. Bunun hata kod var mı ki? Olmuyor. Burada parkurumuz var. Belki ilginizi çekmez ama çok uğraştık arkadaşlar. Çok fena uğraştık. Oyunda tam halinde değil. O yüzden hatalar çok var. Ama bunu yapacağız. Hadi bakalım.